QXM elektronik jakarlı interlok makinesi. Ana çerçeve dökme demirden yapılmıştır ve deformasyon olasılığını azaltabilen makul takviye nervürü tasarımı ile donatılmıştır. Ana plaka dişlisi ile ana plaka arasındaki konumunun tasarımının patenti QXM'e aittir ve dişlilerin ürettiği gürültüyü büyük ölçüde azaltır. Dişlinin çalışmasını iyileştirmekle kalmamakla birlikte aynı zamanda tüm makinenin hassasiyetini de arttırır. İğne seçim sistemi, Chuangda tarafından üretilen 2 veya 3 bit seçim teknolojisinin desen sınırlaması olmaksızın her türlü kumaşı dokuyabildiği iğne seçim ünitesi kullanır. 8 seçimli birimin seçim ayarı makinenin yüksek hızda çalışmasına olanak sağlar. Makine silindirdeki iğneleri seçer ve sınırsız desende kumaşları örebilir. Seçim ünitesi, örgü, iptal ve funk dahil olmak üzere 3 örgü yöntemi için iğne seçebilir. Her türlü karmaşık model, bilgisayar destekli kalıp sistemi ile doğru ve sistematik bir şekilde belirli kontrol mekanizmalarına aktarılabilir. Bu mekanizmalar, kumaşın bir yüzeyinde büyük desenleri dokumak için iğne seçim birimini kontrol edebilir. Alt kısım ise kapakta çift folder ile örülmektedir. Hassas kodlayıcı, iğnenin konumunu ve kalibrasyonun sıfır konumunu doğru bir şekilde hesaplayabilir. Ayrıca başlatma ve durdurma sırasında atelet kuvveti nedeniyle herhangi bir hatayı kalibre edebilir. Ek olarak seçimin doğruluğu için sıfır kalibrasyona yardımcı olarak bir de dedektör eklenmiştir. Böylece kontrol sistemi kodlayıcıyı kontrol edebilir, sinyalinin uygun olup olmadığına karar verebilir ve tüm sistemin kararlılığını sağlayabilir. QXM elektronik jakarlı interlok yuvarlak örme makinesi 26 pustan 38 pusa, 18 fine'dan 28 fine'a kadar çalışma aralığına sahiptir. Makine dakikada ortalama 18 tur dönmektedir.